Şimdi sizlerden bir şey rica ediyorum. Tabi bütün bu ricalarımdan önce başka bir ricam var. O da videoyu beğenip kanala abone olmanız. Bir ikinci ricam da insanoğlunun en değerli yetilerinden birini devreye sokmalısınız. Empati. Lütfen gözlerinizi kapatın ve şimdi anlatacağım hikayede kendinizi baş kahraman olarak görmeye çalışın. Tamam, başlıyoruz. Hayata kaç sıfır geride başlanabilirse o kadar sıfır geride başlamış bir çocuk düşünün. Doğumda annesi de kendisi de ölümden dönmüş. Ama bereket versin ki ikisi de bir şekilde hayatta kalmayı başarabilmiş. Aile kalabalık, 23 çocuk, sizin dışınızda 22 kardeş var ama yalnızca 13'ü hayatta kalabilmiş ve siz de bu şanslı kısımdansınız. Yani bu çocuklardan biri de sizsiniz. Zamanla bebekliğinizde anneniz sizde bir tuhaflık fark ediyor. Neredeyse sizinle yaşıt olan kardeşlerinizin gelişimini takip ettiğinde sizde bir şeylerin yolunda gitmediğini fark ediyor. Bütün çocuklar sizin ayınızdaki, sizin yaşınızdaki veya çocuklar başını dik tutabilirken siz başınızı dik tutamıyorsunuz. Böyle bir yalpa gibi kafanız bir tarafa düşüveriyor veya yoğun bir yastık yığınıyla anca durabiliyorsunuz. Zaman ilerledikçe biricik anneniz vücudunuzun istemsiz kasılmalar gerçekleştirdiğini ve ellerinizin göstermek gibi olmasın içe doğru kıvrık olduğunu fark ediyor. Tabii bu farkındalıkla hemen bir doktora gitmeye karar veriyorlar ve doktor çok ağır bir hüküm veriyor. Çocuğunuz hem zihinsel hem de bedensel engelli diyor. Anneniz başta buna karşı çıkıyor. Öyle herhangi bir bilgiyle, bilimsel veriyle karşı çıkmıyor. Ana yüreği derler ya, tam olarak bu işte. Hayır diyor, benim oğlum kendini ifade edemiyor yalnızca. Bedeninde oluşan bu engel zihnine yansımamış. Benim oğlum akıllı diyor. Ve işte annenizin bu hissi hayatınızdaki en değerli dayanaklardan biri olacak. Annenizin varlığı hayatınızda daima en önemli kuvvet olacak. Sizin için hayat etrafınızı gözlemekten ibaret çok uzun bir zaman boyunca. Etrafınızdaki her şeyi görüyorsunuz. Ne olduğunu, ne yaşandığını biliyorsunuz. Bu konuda algılarınızda bir problem yok. Ama sadece bununla yetinmek zorundasınız. Dış dünyaya bir dahliniz olamıyor. Herhangi bir şekilde müdahale edemiyorsunuz. Bir bakıma hapissiniz. Gözleriniz dış dünyaya açılan bir pencere ama aynı zamanda ruhunuzun da hapishanesi. Ne konuşabiliyor, ne arzu ettiğiniz gibi hareket edebiliyor, ne de derdinizi anlatabiliyorsunuz. Ve tüm bu karanlığın içinde bir gün bir mucize gerçekleşiyor. Kardeşlerinizden ikisi ellerinde altın rengi bir tebeşirle öğretmenlerinin onlara vermiş olduğu matematik problemlerini parkenin üzerinde çözmeye çalışıyor. Onların yaptığı işlemler dikkatinizi çekiyor. Onları izliyorsunuz ve bir anda reflekse yakın bir duyguyla kardeşinizin elindeki altın rengi tebeşiri Ayağınızla, sol ayağınızla sıkıştırıp alıveriyorsunuz. Kardeşiniz neye uğradığını şaşırıyor. O esnada evdeki diğer kardeşleriniz, anneniz, babanız size bakıyor. Bir anda bütün odak sizde oluyor. O esnada ayağınızla kaldırmış olduğunuz o tebeşire baktığınızda gerçekten altın rengi değil de büyük bir altın tutmuş gibi oluyorsunuz. Çünkü hayatınız boyunca kendinizi ifade etme fırsatı bulduğunuz ilk anlardan birisi bu. Ve ne yapıyorsunuz? Ayağınızı hemen kardeşinizin parkeye sürttüğü gibi öyle gelişigüzel sürtmeye başlıyorsunuz. Anneniz bunu görünce o içinde bulunan his tekrardan kıvılcımlanıyor. Sizin sadece bir fiziksel engele sahip olduğunuz, zihninizde herhangi bir sıkıntınız olmadığı dürtüsü tekrardan canlanıyor ve anneniz hemen yanınıza geliyor. Kardeşinizin defterinden kopardığı sayfaya kalemle güzel bir A harfi çiziyor. Bunu sizin de parkeye çizmenizi istiyor. İlk deneme başarısız oluyor. İstediğiniz şekli çıkaramıyorsunuz. İkinci denemede tebeşir kırılıyor. Anneniz dert etmemenizi ve tekrar denemeniz gerektiğini söylüyor. Ve üçüncü denemede çarpık çurpuk da olsa bir A harfi çizmeyi başarıyorsunuz. Bu sizin hayata karşı ilk varoluş sınavınız ve bu sınavı kazandınız. İlk ifadeniz, ilk harfiniz, ilk başarınız ve o günden sonra her şey değişiyor. Anneniz sizi özel bir eğitime tabi tutuyor. Özel eğitim dediysem öyle çok ekstra bir şey değil. Anneniz size alfabenin bütün diğer harflerini gösteriyor. Ve sonrasında size bu harfleri kopyalamanızı istiyor. Bunu bir ders gibi bazı kelimeler çizerek ve bu kelimeleri kopyalamanızı isteyerek baya baya tekrarlıyor ve siz bir antrenmana tabi tutuluyorsunuz. Ve gün geliyor ayağınızla alfabeyi çizebilmeyi öğreniyorsunuz. Ve o tarihten sonra sol ayağınız artık yalnızca sıradan insanların sahip olduğu bir sol ayak değil, sizin kaleminiz, varlığınız, sesiniz haline geliyor. Zamanla bu rutine alışıyorsunuz, harfleri kopyalıyorsunuz, kelimeleri kopyalıyorsunuz ve sürekli olarak bir pratik içerisindesiniz. Fakat bir noktadan sonra bu yeterli gelmiyor. Öğrenmiş olduğunuz alfabeyle eşsiz bir şeyler yazmak istiyorsunuz. Öyle kopya edilmiş şeyler değil. Ve gerçekten kafanızda bir cümle beliriyor. Onu yazmaya uğraşıyorsunuz. Bir harf, bir harf daha, bir harf daha ve en son bir harf daha. Zorlanıyorsunuz ama işte yazmak istediğiniz kelime tam olarak karşınızda. İlk kelimeniz ne mi? Anne.
Annenize bunu gösterdiğinizde anneniz gözyaşlarına boğulmuyor. Tam aksine sizinle, sizin içerinizdeki cevheri çıkarmakla uğraşmanın sorumluluğunu annenizin gözlerinde görüyorsunuz. Gerçekten çok gururlusunuz ve içinizdeki cevheri çıkartmaya siz de niyetlisiniz. Zaman geçiyor, hala yalnızca sol ayağınızı kullanabiliyorsunuz fakat eskisi kadar yalnız hissetmiyorsunuz kendinizi. Çünkü sol ayağınız sayesinde fikirlerinizi, duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etme imkanı bulabiliyorsunuz. Az çok sol ayağınızı ittirerek vücudunuzu hareket ettirebiliyorsunuz. Şuradan buraya gidebiliyorsunuz ve çok fazla kalabalık bir aile içerisinde olduğunuz için kendinizi yalnız da hissetmiyorsunuz. İsteseniz de hissedemezsiniz. Çünkü bir evde yaklaşık 15 kişi yaşıyorsunuz. Kardeşlerinizle birlikte oynuyorsunuz. Hatta bir el arabası var. O el arabasına sizi oturtup dağ bayır gezdiriyorlar. Hatta bir gün kardeşleriniz kanala girerken siz de kanala girmek istediğinizi az çok ifade ediyorsunuz. Kardeşlerinizden biri sizi bir kenarda soyu veriyor ve tekrardan kanala bırakıyor. İlk başta o suyun soğukluğuyla ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Fakat sol ayağınız burada da yardımınıza koşuyor. Ayağınızı çırparak kanalın karşısına geçiyorsunuz. Sonra tekrardan geriye geliyorsunuz. Bir şekilde hayata tutunuyorsunuz. Adeta küçük bir çete gibisiniz kardeşlerinizle ve kardeşleriniz size eksik hissettirmiyor. Evet, sizde bir farklılık olduğu bariz. Biraz farklısınız. Fakat bu farklılık içerinizde büyük bir yara açmıyor. Kardeşleriniz size bunu hissettirmiyor. Gel zaman git zaman, vakit böyle geçerken artık yavaş yavaş ergenliğe yaklaşıyorsunuz. Ve bir gün kendinizi aynada inceleme fırsatı buluyorsunuz. İşte o zaman insanların size neden o gözlerle baktığını anlamlandırmaya başlıyorsunuz. Çünkü aynada gördüğünüz şey bir farklılık değil, koskocaman bir eksiklik haline geliyor sizin için. Ağzınızdan bir kelime dökmeye çalışırken sıçrayan salyalarınızı görüyorsunuz. Çarpık çurpuk ellerinizi, zor tuttuğunuz kafanızı ve sol ayağınızla bir şeylere hükmetmeye çalışmanızı. Bu farkındalık sizi bütün sosyal faaliyetlerden geriye çekiyor ve içinize kapanıyorsunuz. Daha münzevi bir hayat sürmeye başlıyorsunuz. Sessizleşiyorsunuz. Artık eskisi gibi kardeşlerinizle faaliyetlerde bulunmuyorsunuz. Onların çağırdığı yerlere gitmek istemiyorsunuz. Ve hatta birazcık da onlara da kızgınsınız. Çünkü tek eksik olanın siz olduğunun farkındasınız. Diğer sizin dışınızdaki herkes çok normal ve çok normal bir hayat sürüyor. Eksikliğinizi iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Hüzünle ve bu eksiklik duygusuyla geçen zamanlarda babanız Noel Baba kılığına giriyor ve her çocuğuna öyle kendince, hani derler ya, karınca kararınca hediyeler vermeye çalışıyor.
O sene sizin nasibinize bir kurşun asker oyuncağı gelmiş. Diğer bir erkek kardeşinize babanız sulu boya almış. Sulu boyayla kardeşiniz bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir türlü beğenmiyor. Bu ne diyor? Hediyesini de beğenmiyor. Bu kız oyuncağı diyor. Ve sulu boyayla bir şeyler çizdiğini, bir şeyler yapabildiğini, bir şeyler üretebildiğini fark edince kardeşinizin bunu ben de yapabilir miyim düşüncesi hemen kafanıza gark oluyor. Bu düşüncenin sonucu olarak hemen kurşun askeri sol ayağınızla kardeşinizin önüne uzatıyorsunuz. Ve ağzınızdan bir kelime çıkıyor. Change, yani değiş tokuş yapalım. O tarihten sonra hayatınızın esasen yepyeni bir safhası başlıyor. Kendinizi ifade etmenin yepyeni bir yolunu buluyorsunuz adeta. Hiç gitmediğiniz yerleri çiziyorsunuz. Hiç görmediğiniz hikayeleri resmediyorsunuz. Ve iyi de resmediyorsunuz. İçinde bulunduğunuz o yalnızlık ve eksiklik hissi resimlerde ve resimlerde kurduğunuz o evrenlerde yok oluyor gibi hissediyorsunuz. Artık sadece kelimelerle değil, fırçayla da konuşabiliyorsunuz. Kendinizi ifade edebiliyorsunuz. Hayatınız zaten içe dönmeye başlamıştı ve resimle tanıştıktan sonra iyice içe dönük bir hayat yaşamaya devam ediyorsunuz. Sürekli olarak çizim, sürekli olarak çizim. Anneniz artık boyalarınızı yere dökmemek için sizin altınıza gazete kağıtları seriyor. Bir yandan da boyama yapacağınız kağıtları da yere raptiyeliyor ki kaymasın ve siz çizim yapıyorsunuz. Yine günlerden bir gün sizin rutininiz olmuş bu boyama günlerinden birisinde yerdeki gazetede bir ilan görüyorsunuz. 13-18 yaşındaki çocuklara resim yarışması. Hemen aklınıza bir fikir geliyor. Ben de katılsam ne olur diye. Ve gerçekten de katılmaya karar veriyorsunuz ve bir kompozisyon resmetmeye başlıyorsunuz. Resmettiğiniz kompozisyonda bir manidar. Aslında bir bakıma içinde bulunduğunuz dünyayı resmediyorsunuz. Kuleye mahsur olmuş bir prenses çiziyorsunuz. Ha prens ha prenses. Aslında kendinizi çiziyorsunuz o kulede. Mahsur ve dış dünyayı merak eden bir prenses. Çok güzel renklendiriyorsunuz, resimlendiriyorsunuz. Hatta ufak ufak yaldızlar ekliyorsunuz güzel bir gece tasviri olsun diye. Ve bunu kargolayıp göndertiyorsunuz aile fertlerinizden birine. Zamanla aile dostunuz Bayan Maguire'ın bir şey yaptığını fark ediyorsunuz. Bu yarışmayı düzenleyen gazetenin merkezine gidip sizden bahsediyor. Ve gerçekten bunun bir merak uyandırdığını, muhabirlerin sizi haber yapmak istediğini fark ediyorsunuz. Yine sıradan bir gün yine boya yapıyorsunuz ve iki tane muhabir geliyor. İşte bu ikonik fotoğrafta o zaman çekiliyor. Artık birilerinin sizi görmek istediğini, yaptığınız işin ne kadar kıymetli olduğunu fark ediyorsunuz ve bu sizi ziyadesiyle mutlu ediyor.
Ve o yarışmayı da siz kazanıyorsunuz. O yalnız çocuğun, o kendi iç evreninde boğulan gencin sadece bir uzvuyla çizebildiği resim kazanıyor işte. Artık yalnızca aileniz değil, dünya da sizin farkınıza varıyor. Yaş ilerliyor. Artık 15-16 yaşında bir gençsiniz. Sizin dışınızdaki bütün kardeşleriniz ya sevgili yapmış ya evlenmiş. Artık hayatın yepyeni bir safhası başlıyor. Böyle olunca ister istemez artık resim yapmak da yetmemeye başlıyor. Bu işin sosyal boyutları da var ve siz sosyal olarak çok geri kaldınız, çok zayıfsınız. Yani 15-16 yaşında bir erkeğin dış dünyası genişlemesi gerekirken sizin tam aksine daha da daralıyor. Bedeniniz hala aynı, dışarı çıkmak zor, konuşmak zor, kendini ifade etmek en zor. Ev, o sıcak, güvenli alan artık bir hapishane gibi. Duvarlar üstünüze üstünüze geliyor. Camdan gözlediğiniz o dış dünya ise hiç olmadığı kadar korkunç. O dünyaya asla kabul edilmeyeceğinizi hissediyorsunuz. Ve bir gün kafanızın içinde dönüp duran o sesleri susturmak istiyorsunuz. İntihar etmeyi düşünüyorsunuz. Sol ayağınızla bedeninizi ilerletiyorsunuz, ilerletiyorsunuz, sürüklüyorsunuz ve bulunduğunuz üst katta yaklaşık 12-13 metre yükseklikten kendinizi aşağı bırakmak istiyorsunuz. İçinizde bir dürtü buna engel oluyor ve intihardan vazgeçiyorsunuz. Fakat intihardan vazgeçmenize rağmen işler iyi gitmiyor. Sürekli kendinizi yoğun bir bataklığın içinde hissediyorsunuz ve var olma kaygısıyla debelendikçe o bataklığın daha da içine doğru çekildiğinizi hissediyorsunuz. Ve o an bir karar alıyorsunuz. Bu iş böyle gitmez, bir şey yapmalıyım diyorsunuz. Hemen ayağınıza kalem alıyorsunuz ve yazmaya başlıyorsunuz. Karman çorman, aklınıza ne gelirse yazıyorsunuz. Kendinizi ifade ediyorsunuz. Ben de varım demenin yollarını arıyorsunuz ve bu varoluş mücadelesi, ben de var oldum deme dürtüsü ömrünüz boyunca asla ve asla yakanızı bırakmıyor. Kendinizi kelimelere veriyorsunuz. O zamana kadar yalnızca Edgar Allan Poe okumaya fırsat bulmuşsunuz. O yüzden de onun kalemini taklit etmeye çalışıyorsunuz. O süslü cümleler, trajik romanlar, aşk romanları, işte psikolojik gerilimler, detektiflik hikayeleri, kahramanlık hikayeleri, aklınıza ne geliyorsa yazıyorsunuz ama yazdıklarınızı bir türlü beğenemiyorsunuz. Çünkü yazdıklarınızın özgün olmadığını hissediyorsunuz. Yazdıklarınızın kötü birer kopyadan ibaret olduğu hissine kapılıyorsunuz. Ve aslında haklısınız. Yazmak konusunda bir fikriniz yok ve nasıl doğru ve güzel şekilde kendimi ifade ederim konusunda önünüze kocaman bir challenge çıkıyor. Sonra bir gün ailenizin bir tanıdık doktoru sizi ziyaret ediyor. Bu tutkunuzdan ona bahsediyorsunuz ve onun da bereket versin ki bu konuda deneyimleri var.
Size kendi deneyimlerini aktarıyor ve onunla birlikte bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Nasıl daha doğru düzgün yazarım diye ve modern yazarları size tanıştırıyor. Modern yazarları okuyorsunuz ve kendi tarzınızı oluşturmaya çalışıyorsunuz. Günlerden bir gün bu doktor yine geliyor. Fakat bu sefer amacı hastalığınıza net bir teşhis koyabilmek. Sizi muayene ediyor ve hastalığınızın o sıralarda yeni yeni tanınmaya başlayan bir hastalık olduğunu ifade ediyor. Serebral palsi. Tedavi olmak için Londra'ya gitmeniz gerekiyor. Orada bu işi yeni keşfeden doktorlardan birine görünmeniz gerekiyor ve gerçekten serebral palsi tanısı alıyorsunuz. Tedavi için uygun olup olmadığınız kontrol ediliyor. Çok şükür ki tedaviye uygun olduğunuz ortaya çıkıyor. Tedavi sürecine başlayabilirsiniz. Fakat tedavi sürecine başlamanın bir ön koşulu var. Sol ayağınızı bir daha asla kullanmamak. Evet, mantıklı. Doktor çok mantıklı bir açıklama yapıyor size. Sol ayağınızı kullandığınız için vücudunuzun diğer kullanmanız ve tetiklemeniz gereken kas grupları yeterince kendini stres altında bulamıyor. Çünkü sol ayağınız zaten onların yapacağı işleri de gerçekleştiriyor. Dolayısıyla sol ayağınızı ortadan kaldırmalıyız ki diğerlerini de hak ettiği gibi, olması gerektiği gibi kullanabilin. Fakat sol ayağınız, sizin kaleminiz, sizin diliniz, sizin hayatla bağınız, kendinizi ifade etme yolunuz. Ama bu zor kararı alıyorsunuz ve sol ayağınızı tedavi süreci boyunca kullanmamaya razı oluyorsunuz. Ve tedavi başlıyor. Diğer engelli bireyleri görüyorsunuz. Kimisi yürüyemiyor, kimisi kafasını tutamıyor ve bir bakıma bir ucube olmadığınızı, yalnız olmadığınızı, sizinle aynı dertten muzdarip insanlar olduğunu fark ediyorsunuz. Bu bir bakıma iyi hissettiriyor. Deneysel fizik tedavi programı devam ediyor. Özellikle küçük çocuklarla dolu bir terapi merkezindesiniz. Her biri sizin gibi bir mücadele veriyor. Orada konuşma terapileri de almaya başlıyorsunuz. Amacınız hiçbir zaman bir anchorman gibi akıcı konuşmak değil ama en azından kendinizi ifade etmek istiyorsunuz ve konuşarak ifade etmenin pratiklerini gerçekleştiriyorsunuz orada. Harfleri, kelimeleri yavaş yavaş telaffuz etmeyi öğreniyorsunuz. Nefes kontrolünü öğreniyorsunuz. İlk başta her şey çok zor geliyor. Sanki yeniden doğmuşsunuz gibi. Ama siz zaten bu sürece yeniden doğmaya razı olarak çıkmıştınız. Sonra bir gün kendi hayatınızı yazmaya karar veriyorsunuz. Edebi olarak da kendinizi geliştirmeye devam ediyorsunuz. İlk denemenizi yine Edgar Allan Poe vari bir şekilde yazıyorsunuz. Çok fazla süslü cümleler kullanıyorsunuz. Çok fazla konudan konuya savruluyorsunuz. Berrak bir anlatıma sahip olamıyorsunuz. Doktor tekrar denemenizi istiyor ve daha fazla modern yazarla tanıştırıyor sizi.
Kendinize has bir tarz oluşturmaya çalışıyorsunuz. İkinci denemeniz yine başarısız oluyor. Ve üçüncü kez denemeye başlıyorsunuz. Ha bu arada artık sol ayağınızı da kullanamadığınız için bu iki kitabı ve üçüncü kitabı da şöyle yazıyorsunuz. Kardeşlerinizden birini, büyük ihtimalle haylaz olanlarından birini, kelimeleri nasıl yazacağını bile bilmeyenlerinden birini çağırıyorsunuz ve onlara anlamadığı kelimeleri harf harf heceleyerek hislerinizi ifade ettirmeye çalışıyorsunuz. Yani siz söylüyorsunuz, kardeşiniz yazmaya çalışıyor. Böyle harfler, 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 iki tane kitap yazıyorsunuz ve bunları beğenmiyorsunuz. Ayağınızın tersiyle itiyorsunuz ve üçüncüye başlıyorsunuz. Yine o haylaz kardeşiniz yanınıza geliyor. O böyle defteri isteksizce açıyor ve bir anda ona sunturlu bir küfür sallıyorsunuz. Git buradan diyorsunuz. Hemen sağ ayağınızla sol çorabınızı çıkarıyorsunuz ve eski dostunuzun yardımına sığınıyorsunuz. Sol ayak yasağını sadece bu kitabı kaleme alırken deliyorsunuz ve bu üçüncü kitap çok kıymetli bir kitap haline geliyor. Günlerden bir gün bu yeni tanınmaya başlanan serebral palsi hastalığı adına bir etkinlik düzenleniyor ve siz de onur konuğu olarak davet ediliyorsunuz. Siz ve aileniz. Sahneye çıktığınızda tüm geçmiş travmalarınız gözünüzün önüne geliyor. Eksiklikleriniz, kendinizi yetersiz hissetmeniz, her şey. Fakat belli bir süre sonra o sizi bu yolculuğa çıkaran doktor yazmış olduğunuz hayatınızın kitabının ilk pasajını okuyor. İlk pasaj bu bahsettiğim anne yazma pasajı bu arada. Bunu etkinlikteki topluluğa okuduğunda ilk başta insanlar böyle gürültülü bir şekilde dinlemezken okumaya devam ettikçe yavaş yavaş ortamı bir sessizlik kaplıyor. Belli bir yerden sonra insanların hıçkırmaya başladığını, duygulandığını, sizi anladığını fark ediyorsunuz. Ve o bölüm bittikten sonra yoğun bir sessizlik, ardından ardı arkası kesilmeyen bir alkış tufanı kopuyor. Yaşama olan gücünüzü ve gayretinizi ifade ediyorsunuz. Tüm bu zorlukların, mücadelelerin ve engellerin karşısında yazdığınız kitap yalnızca sizin hayatınızın değil, engeller karşısında mücadele eden ve pes etmeyen milyonların hikayesi haline geliyor. Sol Ayağım adlı bu kitap işte tam olarak bunları anlatıyor. İnsan ruhunun dayanıklılığını, umudun gücünü ve pes etmemeyi anlatıyor. Bugün size anlatmış olduğum bu yaşam öyküsü sadece bedensel bir engelle değil, hayatın karşınıza çıkardığı tüm zorluklarla baş etmenin, kendi sınırlarını aşmanın mümkün olduğunu gösteriyor bizlere. Christy Brown'un yaşadıkları ve öz yaşam öyküsü Hayatın her ne kadar zorluklarla dolu olsa da yaşamaya değer bir yer olduğunu tekrardan haykırıyor. Engeller sadece dış dünyada değil, bazen kendi zihnimizde, kendi korkularımızda da meydana geliyor. Onları aşmak ise sadece kararlılık, sevgi ve sabırla mümkün. Ve unutmayın, en karanlık gecenin ardından muhakkak bir güneş doğar. İçinizdeki gücü keşfedin ve sınırlarınızı zorlayın. Çünkü yaşamak demek, mücadele etmek ve denemeye devam etmek demektir. Pes etmeyin. Çünkü yaşamak pes etmeye değil, denemeye ve çabalamaya değer. Bu tarz kitap okudum ve bunu yorumluyorum videolarında puan vermek adetten oluyor. Ve ben de belki ilerleyen zamanlarda buna benzer kitapları, çok beğendiğim ve anlatmaya değer bulduğum kitapları anlatırım. Adettendir diyorum ve 10 puan veriyorum bu kitaba. Umarım bu hikaye size kendi yolunuzda ilerlerken ihtiyaç duyduğunuz o gücü, o enerjiyi verebilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yaptığım işi çok severek yapıyorum ve manevi bir haz alıyorum. Fakat yaptığım işi yapmaya devam edebilmem için, hayatımı YouTube üzerinden kazanabilmem için para kazanmam da gerekiyor, takdir edersiniz ki. Buna mukabil katıl aboneliği açıldı. Öyle çok ekstra paralı pullu bir şey değil. 10 lira, 50 lira ve 300 liralık 3 tane paket var. Hangisi kesene uyuyorsa, izlemeyi sevdiğin içeriği desteklemek istiyorsan maddi destekte de bulunabilir. Bir kahve parası ısmarlayabilirsin. Şimdiden videoyu beğendiğin, bu video hakkında ne düşündüğünü yorumlar kısmında belirttiğin ve katıl abonesi de olduğun için, katıl abonesi olduğunu varsayarak söylüyorum. Teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Yaşamak diyorum güzel şeye, her şeye rağmen çok güzel.